Merhaba arkadaşlar, canlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Öğlen yemeği yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada kara pakla pişireceğim arkadaşlar.
Hatice Hanım, bir ince sinek var bugün.
Her şey ufak ufak. Neydi onun adı? Mucuk gibi bir şey var. Onun farkındayım.
Bazen oluyor herhalde.
Olur olur, hava sıcak güneşli olduğu zaman. Arkadaşlar malzemem görmüş olduğunuz gibi. Belki tarif değil ama bugün ne pişireceğim? Şöyle görmüş olduğunuz gibi biraz kavurmamız var.
Kavurma.
İçine katacağım.
Yemek.
Karabiberi, pul biberi, inşallah dereotunu unutmamışımdır.
Ka Kara paklayla bulgur pilav yapacak.
He, kara pakla. Bulgur pilavı Allah ne verdiyse. Benimki yemek tarifi değil ama bugün ne yaptım, nittim. Böyle işte. Hemen ocağa koyacağım ağır ağır. Bugün de dediğim gibi arkadaşlar var.
Çalışan arkadaşlar var arkadaşlar.
He, iki tane de çalışan kardeşler var. Onlara kendimize yemek pişireceğim. Hemen baştan Ali.
Hadi bakayım.
Bu biraz kararan bir şey arkadaşlar. Az şeyde bir daldıracağım. Sassı suyunu Ali. Arkadaşlar kara fasulye mi? Kara fasulye diyelim. Buna kimisi yanlış anlamam bakla diye değil mi Ali?
Kara bakla.
Kara bakla diyor. Kimisi başka diyor. Onu demeyeyim. <laughs> Yani köyde dediğin gibi ne olursa aslında bu unutkanlığa çok faydalıymış arkadaşlar. Haftada iki sefer en az yememiz gerekiyormuş. Biz ne yapıyoruz? Belki senede dediğim gibi bir sefer arkadaşlar. Ya yok ya yem yok. Bunu buralarda erkenden görüyorsunuz. Ekiyorlar bunu Mart ayında. Ekiyorlar şimdi şu an görmüş olduğunuz gibi bakla döktü. Bizimkiler daha biliyorsunuz Ankara'da ne ördü? Ondan sonra daha çiçek, daha ne zaman dökecek, ne zaman gidecek dediği hava biraz bura iklim sıcak olduğuna erkenden buralar döküyor. Bizim oralar biraz biliyorsunuz hava serin mi toprağından mı diyelim. Onun için arkadaşlar arkadan da e, arkadaşların sesi var. Ali'ye bir şey soruyorlar arkadaşlar. Ali şöyle söyleyeyim arkadaşlar, hepsine inan e, yap yap. E, bugün e, beşinci günümüz. İnan ki yorulduk. E, bir de tahtalarımız dedik kurumadan e, aralarına beton gelecek. Güneş de bugün hava sıcak. Rabbim bunaltmadı kurban olduğum Allah'ım yağmurumuzu kaç gündür havamızın serinliğini verdi. Yoksa sıcakta Ali tek başına biliyorsunuz arkadaşlar bayağı bir uğraşırdı.
Hemen şunlar bayağı bir denelenmiş. Ben biraz daha arkadaşlar çok böyle taze ufak kolpeye deneleşmeden olduğu zaman o zaman daha çok seviyorum. Bir de bunu arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ee, sade beyaz soğan arkadaşlar, boz soğanla e, kavurup indikten sonra dereotu, biraz da üstüne soğuk e, sarımsaklı. Ben bunu bugün salçalı pişireceğim, domatesle, salçayla arkadaşlar, melemenimizle, biraz da kuşbaşıyla dedim tat versin. Burada arkadaşlar biliyorsunuz bu kadar çevirdiğim yeter. Yani gene de burayı iyi kötü bir şöyle göstereyim, bir cimcik yeri ama bir ev haline getirdim. Her ihtiyacımı burada yemeğimi pişiriyorum. Kabımı kaşığımı da bırakıyorum, kilitleyip gidiyorum. Bugünleri de inşallah geçeceğiz. Benim demek istediğim fasulye aslında şöyle olacak. Taze taze, denesiz. Fasulye diyorum arkadaşlar. Bak, dilim alışmış. Benim bahçe ne oldu ki arkadaşlar canlar. İnan orayı da merak etmiyorum desem yalan. Bahçemi de dediğim gibi o kadar özledim ki. Burada <laughs> biraz iş ağır. Orada e, böyle yeşillik bahçemin içine girdiğim zaman daha bir mutlu, daha bir huzurlu diyorum. Acep kavun büyüdü mü, salatalıklar, acılar büyüdü mü diyorum. Mesela domatesler ne halde deyin insan çok merak ederek böyle diyeyim sizlere canlar. Bayağı bir heyecanlıyım inşallah. Bakalım. Şöyle fazla değil de bir hem Gülcan'ımı da dediğim gibi bu arada özledim. Canlar, Gülcan'la konuşuyor diyor ama ne de olsa insan evden çıkmadan gerçekten yavrumu özledik. Hem yavrumu bir görer gelirik. Bir de bahçemizi şöyle bir kazılacaklarımız varsa arkadaşlar kazarız. Şu an yağmur suladı. Yağmur bereketi suladı. Benim maksatım dediğim gibi yağmur olmasaydı bugün biz geleli nerede ise tam onuncu gün canlar. Allah'tan şeyimiz tez çıktı da baylı. Ali malzemelerini şey çıkmadan, proje çıkmadan biliyorsunuz üstüne indirdik. Hemen proje çıkı çıkmaz kazmayı yere vurduk. Yoksa daha şimdi mesela malzemeyi getireyim edeyim diye tane şu an daha başlamamış olurduk. Ben de bu arada ağır ağır şöyle hemen ocağımın altını yakayım. Yağsın şöyle ya Bismillahirrahmanirrahim. Biraz bugün zeytinyağısı bol olsun arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi misafir diyelim arkadaşlar. Tarhana misafirimiz var. Ocağımın altını ya Bismillah şöyle açayım.
Çakmağı şimdiki şuraya bir koyayım da. Buraya da suyu koydum ki elimi böyle batırayım diye. Ya bismillah. Şu ufak bıçaklar arkadaşlar öbür bıçaklardan daha iyi. Kameramın önüne bile ufak mucuklar böyle hava sıcak güneşli ya. Arkadaşlar mucuk şöyle ufak ufak hava sıcak olunca o kadar olacak. Her yerde biliyorsunuz sinek ufak. O da ufak mucuk daha çok ısırıyor. Şeylerden giriyor arkadaşlar bu tellerden bile içeri giriyor. Her tarafta Polatlı'da bile var. Soğanımı doğradım. Şimdi soğan kavruklan açtana böl rüzgarda yok. Kurban olduğum Rabbim bugün gene bana bir şey verdi. Hemen. Hemen büyümeden de ip, ipliklenmiş. Aynı öbür fasulyeler gibi büyükler arkadaşlar. İplik derler bizde. Şunlar da yok. Şunlar taze. Biraz şunlar da aynı öbür fasulyeler. Ay, iplikleniyor ya. Şöyle göstereyim. Ha, iyi. Fazla yok. Bu arkadaşlar tez hemen kararan bir şeye. Hemen şey yaptın, şey yaptın, şey yapmadın. Hemen kararıyor. Bakla. Limon burada arkadaşlar aslında limon sıkılsa bir şey olmazdı. Suyuna şöyle az bir limon sıkacağım. Kararmayı önler. Taze ya arkadaşlar, pişmesi hemen tezden olacak inşallah. İyi. Böyle iyi kar ediyor arkadaşlar. Altına. Rüzgar olduğu zaman altına mümkünü yok. Ocakta inşallah ocağa da bir bilmiyorum. Ocağa bir fırsatım olmadı, elim devam et. Ocakta yemek pişirmeyi inan ki o kadar kara ocakta, kara tencerede yemekler özledim. Bugün kara tencereye bunu koyaydım. Arkadaşlar o kadar daha bir tatlı olurdu ki. Lezzeti bile bir ayrı olurdu. Ocağa böyle koyaydım. Kara tencerede tıkır tıkır iki, altına iki odun ataydım. Ondan sonra kendim hem pişerdi hem dediğim gibi Ali'ye yardım da ederdim. Ali de bu arada arkadaşlar o da şeyin temelin şeyini dönüyor. Böyle bir tencere baktım, bir tencere daha getirdim evden. Burada da bir tek tencereyle tavayla olmuyor. Burada biliyorsunuz ev yapaştane benim küçücük bir evim arkadaşlar.
Şey evi, bağ evi, bağ. Canlar, bağ evimiz. O kadar insan mutlu, huzurlu oluyor ki şunca aziyede bile arkadaşlar ufacık. Ne derler gelince mesela aha şöyle yemeğimizi, çayımızı evde nasıl yapıyorsak burada da o şekil biliyorsunuz. Mis gibi tertemiz.
أنا قرايبي يعني ولادتهم صقلاويه.
Heh. Az bir şey kaldı. Hemen şuradan bidondan ya bismillah. Biraz soğan biraz kızarsın arkadaşlar içinde. Pempeleşsin. Çiğ çiğ diri diri olmasın. Pembe oldu mu kokusu bile bir başka oluyor soğanın. Bazen kusura bakmayın. Acele edeceğim değil. Sizleri unutuyorum. Kusura bakmayın canlar. Öğlen vakti de yanaşıyor. Yanına da kurban olduğum Rabbim.
هذا المسكين رايح ديرتي بتكون مشتكين عليه.
Arkadaşlar burada pirinci bolca yumasan olmaz, etsen olmaz. Yanına da bir bulgur pilavı dedim yapalım.
تعرفه هو من ديرتك قرايبه.
Rabbim ne verdiyse. İnşallah daha ileri zamanda yemeklerimiz mis gibi pişecek. beş altı tane kaldı ama iyi. Epey var burada, yarım kiloya yakın bakla var arkadaşlar. Sağ olsun dediğim gibi Ali dün almadık yani, bahçeden hemen toplamışlar. Vermişler, Allah razı olsun. Şimdiden keselerine bereket, kuşlarına, kuvvetlerine diyorum canlar.
اكو عندنا واحد يقول لك قصقص والقع.
Burada öyle arkadaşlar. Şu ikiyi de soğan iyice pempeleşti. Heh. En ilkin arkadaşlar baklayı atıyorum ki sonra üstüne serpelmesin değil. Bunu da babamdan öğrendim arkadaşlar. Ben en ilkin dibine domatesini, e, salçasını kavuruyordum. Kızım dedi fasulye olsun, bakla olsun en ilkin dedi dibine e, salçasını koyma çünkü sertelir dedi. İçine de bir kup şöyle sade bir kup bir şeker atacağım. Arkadaşlar bir kup da şeker atacağım. Şöyle neredeydi şekerimiz? Biraz karabiber. Acılıca olsun biraz.
Heh. Bunları elim önden, şundan neyimiz var. Bunu da atacağım şimdi birazdan. Ne alacaktım? Şeker. Görürken şeyler kurumuş, araları açılmış arkadaşlar. Şuralarda altında şey olunca görünmesi iyi de öbür türlü. Şöyle bir tane de içine şeker, şeker arkadaşlar. Küp şeker. Şimdi bunu şöyle bir güzelce şu şekil mis gibi. Etini de biraz şöyle kavurmasını da atayım. Birazını da şöyle bulgura katacağım arkadaşlar. Heh. Şunu da bulgura katayım. Rabbim Allah olmayanlara versin. Kurban olduğum Allah tadı olsun arkadaşlar biraz. Hı. Sizleri sıkmayayım canlar. Şimdi geçeceğim tüpü. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Tüp ayağımın altından şu koşuya alacağım ağır ağır. Bu burada kıkılıya koy. En sonunda kavruklandıktan sonra böyle melemen var. Melemenimi katacağım. Yardıma ihtiyacın var mı canım?
Yok.
Bir şey istiyor mu neyin? İstiyorsan. Bugün desteriye mi kaldın?
He.
Şey uzakta olunca değil mi?
Aynen.
Kesme makinesini ta aşağı indirmeden istedi.
Yavaş yavaş hallediyor.
Ali, bu da bunun boyuna kadar çakacağız değil mi?
Hı.
Aynen. Bunun gibi bir iki kere. Bu da diyorum arkalı önünü çakılacak. İki, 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 iki.
O kadar derin olmayacak. Bu hepsi bu kadar. Bir tahta.
Allah Allah, benim kafam almadı. Şeyin boyuna çakmayacak mı şunun boyunca?
Yo yo.
Kalıbı diyorum. Neyse yapak orada, ben pek onlardan kafam almadı şimdi bir tat. Dedim şey mi öreceğim tuğla önünü?
Öreceğim.
Şey atmayacağım kalıp.
Tabanına beton atacağım da.
Hmm.
Tamam.
Ali, bizim bura mı olacak böyle yerden balkonumuz?
He.
Bu şimdi şöylese de.
Bura altı şey odunluk, kömürlük. Ona göre yapacağım, tamam mı?
Ta, tamam tamam kafam durdu.
Heh, kafam.
Ben de zannettim ki bunu şey sanıyorum. Şurayı balkon sandım. Kafa durdu ya.
Yok yok.
He he.
Öyle.
Bir tahta deyince kafam durdu. Bir tek tahta dedin ya. O yüzden kafa durdu Ali. Ben de zannediyorum şu, şu yine taş ön tarafı da e, şura gibi çakacağım sandıydım. Ama böllerine çakacağım mı?
He?
Böllerine de çakacağım mı?
Tabii tabii.
Tuğla mı öreceğim?
Ya Hatice. Şimdi nasıl anlatayım bilmiyorum ki.
Ben şimdi demek istedim ki burayı e, sede diyorum. Perde beton mu tuğla mı öreceğiz?
Tuğla tuğla bura önü açık olacak. Altına babuş döneceğim demirli.
He, tamam tamam tamam.
Ondan sonra tamam mı?
Tamam şimdi kafaydı.
Bak şimdi kafan aydı değil mi?
Şimdi aydı aydı kafaydı doğru. Burayı unuttuk. Şey konacak. Cam mıydı mı mıydı öyle kapısıydı.
Aynen. Ha şunu bir daha.
Şeyden koy o zaman. Ortadan mı koyacağız tam?
Bakalım bir iş.
Ne yaptın?
Ne yapayım? Ha buranın balkonun kalıbını dönüyorum. Alt altını.
Tamam.
Şöyle.
Yanını yüksek olmuş. İyi.
Yani.
Şurayı diyorum. Üç tahta yapmışım.
Ee. Orası çünkü topraktan kurtarmamız lazım, tamam mı?
Şeyi şu yan şu toprağı pek bu yana kalktırmışım örerken.
Neyi?
Aha şunu toprağa diyeyim. Toprağa toprağa.
Olsun olsun, o lazım top.
Lazım mı?
Tabii ki.
Şurayı da çevirmişim. Bunun üstüne bir daha döneceğim mi?
Neyi?
Şunun üstüne bir daha döneceğim mi?
Hankini?
Şurayı.
Yok yok, içine demir atacağım.
He, demir bağlayacağım.
Evet, demir bak.
Hı, demir bağlayacağım. Hava da iyi serin, güzel. Havada diyorum gene iyi serin.
Ha bugün Allah yüzümüze bakıyor.
Aynen aynen.
Serin oluyor Hatice Hanım.
Serin.
Heh. Şimdi şurayı.
Bunun bunun içi de kazılacak değil mi daha? Şu burayı diyorum.
Bunun içi fazla kazılmayacak.
He?
Bunun içi fazla kazılmayacak.
Gene de kazılır hali.
Neydi? Şura mı? Bura kazılacak.
Şey, ora.
Bunun seviyesinde kazılacak. Fazla da kazmayacak. Tamam mı?
Yapacağım. Bulgurumu pişireceğim. Baklam hazır şu an. Hemen suyu kaynattım. Bulgurumu. Arkadaşlar biraz yoruldum, inan ki yoruldum. Salatayı yaptım.
Tabağı hazırla, kaşıkları hazırla derken biraz yoruldum inan ki. Bulgur arkadaşlar yağsız yenmiyor biliyorsunuz. Biraz ecik yağsı bulgurun azıcık bir fazla tık olacak. Yürürken de aynen şeyden geçer gibi arkadaşlar. E, köprüden geçer gibi ağır ağır köprünün altına düşmeyeyim deyin. Ecik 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 ecik. Ağır ağır. İnşallah tüpü de bilmiyorum arkadaşlar, ortalığı koymuştur deyin düşünüyorum ama bilmiyorum, korkuyor mu korkmuyor mu vallahi onu da bilmiyorum. Ecik hemen ocağımın altını şöyle açayım. Soğan. Burada ecik yine görmüş olduğunuz gibi kuşbaşım var. Buraya da domatesine bir tane biberi doğradım. Arkadaşlar aceleyle inan birini alıyorum, birini unutuyorum. İnsanın kafa o kadar dolu oluyor ki birini alıyorum, birini unutuyorum. İnşallah o da geçecek arkadaşlar. Yani bu günü de atlatacağız. Allah'tan hem havamız serin, fazla da rüzgar bugün yok. En azından tüpüm hemen kar ediyor. Ocağa hemen koydum. Suyu kaynadı. Bulgurumu da koyduğum zaman pişsin. Ondan sonra güzelce karnımızı burnumuzu doyururuz. Ondan sonra yeniden tekrar işimize devam edeceğiz. İnşallah yarın e, kenarının beton e, betonları mı derler arkadaşlar, dilimde dönmüyor. Köşeleri mi derler. Onu döneceğiz inşallah. Bu da gene böyle mis gibi kendi yaptığım arkadaşlar ev salçam. Arkadaşlar bazen e, burada o kadar güzel, şimdi şu an burada yemek yapması o kadar güzel zevkli oluyor ki canlar. İnan ki bu çardağı gibi böyle diyorum ya, aynı çardağa oturursun da taveliye oturursun ya, aynı o şekil. Biraz zorluğu var ama gerçekten tertemiz mis gibi. Ee, en azından yemek ayrı arkadaşlar, evde inan ki bunu yapsak o kadar güzel değil. Tadı bile bir başka canlar yemeğin, burada pişen yemeğin. Ya acık yek ondan eve vardım in hamur gibi bestil gibi e, serildik dün sağ olsun Sümbül e, Sinem geldiler Fatih'in hem tatlı yapmışlar getirdiler. Onlar olmasaydı akşam inan ki hemen e, kafayı vurdum vurup yatardım.
Aha bu karabaklanın içine sorma arkadaşlar, işte akıl defter mi? Bir sürü dereotunu ayıtladım ayıtladım da sabah Ali hadi hadi acele deyince yemeğe sofraya koydum ama lakin yemeğin içine koymaya unutmuşum canlar. Diyorum ya bazen insan gerçekten unutuyorum. Ocağa koydum mu koymadım mı bilmiyorum Ali, korkuyor mu korkmuyor mu?
Kırkıyor, kırkıyor.
Ee, onu da bilmiyorum. Ne diyorum biliyor musun? Karabaklaya diyorum. Dereotunu ayakladım ayakladım ya. Sofraya da koydum. Akıl defter değil işte unutmuş gitmişim. Tam tersine ya bazen arada oluyor.
Olur olur. Olur. Az çivi versene, küçük çivi hemen öbür taraf.
Çivi mi hemen?
Hah. Yemeğin içine de çivi dökme de.
Az mı vereyim?
Var yok yok. Dökmedim.
Yeter mi? Yeter.
Şuraya dök.
Yok yok azıcık daha vereyim yeter mi?
Yeter şimdi yeter.
He. Az hemen bir on dakikada pişer canım.
Tamam şuraya koy.
Bakla pişti şuraya sereceğim zaten. Tabağa neyin hazırladım, kaşığımızı, çatalımızı neyin hep ayarladım Ali. Hepsi hazır. Bitedik. Diyeyim ya. Pişti min sofra. Bu da arkadaşlar şeye olduğu zaman keşke kara baklayı buna çevirseydim. Bunun biraz şeyi ne derler? Tabana şey olunca aşağı kayma şeyi riski oluyor. Bunun içine de koydum ki domatesimizi, salçamızı güzelce kavrukladığımız zaman Ali e, duvar örerken eli önünde olmasın Ali. Yeniden bir daha bir daha uğraşma Ali. Hı. Bir de kendine vallahi çok aziyet ediyorsun Ali. Hı. Arkadaşlar Ali inan ki canının kıymetini hiç mi hiç hiç mi hiç bilmiyor. Ya bismillah. Bunları bir köşeye koyun. Bulaşıklarına hemen azıcık daha şey koysam mı ki? Fazla salçalı da arkadaşlar çok bir tık daha şöyle salçasız yemek de gerçekten yenmiyor. Salçası güzel olursa yemek de güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi ecik de olsa bir tat verir. Ecik de şöyle karabiber. Karabiber güzel yakışıyor arkadaşlar. Bulgurumu da ya bismillah. O gün bilmiyorum vallahi bulguru çok güzel lezzetli geldi. Koy bulguru arkadaşlar incece. Ya bismillahirrahmanirrahim.
Fazla da kaldım in. Bakayım da kararını. Şimdi kısacağım. Şuraya ağır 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 ağır. Arkadaşlar. Şurada ağır ağır pişsin. İnan ki çok güzel oldu arkadaşlar. Görüntüsü şahane. Tadı nasıl olacak bilmiyorum. Azıcık de gene şöyle salçada tuz var ama biraz da şöyle tuz. Tuz eksik olsun arkadaşlar. Az bir yapaz daha. Bulgur bereketliymiş. Bu şişer. Pek de az olmasın, kalsın. Şöyle bir daha fazlasıyla bunu. Bunun içine de koyuyorum. Dökülmesin neyin değil. Şöyle şunun içine bulgurumu hemen. Tuzu da ayağımın altından alayım. Şunu da. Heh, şunları da. Bunun üstüne oturmasam zaten burada pişiremem arkadaşlar. Domatesler biraz şöyle. Tam arkadaşlar yaprağın içine böyle e, etmiş gibi şu, şu şekil şöyle kısır olacak eşkice vallahi ne güzel olur şurada bir de yeşillik mis gibi. İyi salçasını en iyi. Fazla da salçasız olmaz. İnan ki kayıyor. Şu köşeye koyacağım bunu şimdi. Yalnız yiyeceğim arkadaşlar. Tek başıma yemeden şu dibe yerleştireceğim. Azıcık kısayım ki ağır ağır bu köşesi şeye gelsin. Yoksa tek başıma yiyeceğim onu. Bismillahirrahmanirrahim. Orada bir tarafı şeye geliyor ya. Ah, şöyle kıydı. Arkadaşlar canlar soframız hazır. Görmüş olduğunuz gibi bulgur pilavım. Fasulyem de fazla kaynamasın hadi. Bugünkü videomuz bu kadar. Gelin beraber olsun canlar. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.